Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve sallallahu teala ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbena zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Tevaffana muslimine ve edkhilna bi rahmetike fi ibadike salihin. Amin. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Meselul cennetilleti vu'idel muttakun tecri min tahtihel enhar ila ahiril ayet. Değerli kardeşlerim, Allah Celle Celaluhu kıldığımız namazlarımızı, yaptığımız zikirlerimizi, istiğfarlarımızı, dualarımızı makbul eylesin. Okuduğumuz Sure-i Celileler, Ra'd suresini bitirdik. İbrahim suresindeyiz. Okuduğumuz Ra'd suresinde Cenab-ı Allah cenneti, oradaki nimetleri, o nimetlere nail olacak olan müminleri Cenab-ı Allah, muttakileri şöyle anlatıyor. Estağfirullah. Meselul cennetilleti vu'idel muttakun. Muttaki olan kullara vaat olunmuş, onlara Allah tarafından söz verilmiş olan o cennetin hali şudur. Cenneti Cenab-ı Allah kime vereceğini vaat etmiş? Muttaki kullara. Muttaki haram işlemeyen adamdır. Muttaki Allah'ın emirlerine, farzlarına, vaciplerine sarılan adamdır. İnnemâ yetekabbalullahu minel muttakin buyuruyor Allah Celle Celaluhu. Allah ancak muttakilerin yaptığı amelleri kabul eder. Amele riya karıştıysa, eğer o amelde gösteriş varsa, Allah rızasından başka bir maksada mebni yapıldıysa, ne iş olursa olsun Allah onu kabul etmez. Allah için yapılanları kabul eder. Cenab-ı Allah işte böyle muttaki kullara vaat etmiş cennetleri. O cennetlerin hali, sıfatı, özellikleri şöyledir buyuruyor Allah Celle. Anlatıyor onları Cenab-ı Allah. Niye anlatıyor onları bize Allah Celle Celaluhu? Onlara imrenelim. Öyle bir hayata, öyle bir nimete kavuşmak bizim hedefimiz olsun. Bu dünya değil. İnsan cennetteki nimetler için, onlara kavuşmak için ibadet ederse makbuldür. Allah için, Allah'ın rızasını kazanmak için amel ederse makbuldür. Cehennemden korktuğu için, oraya girmemek için amel ederse makbuldür. Onun dışındakiler makbul değil. Sen anandan babandan korktuğun için, toplumdan kıldığın için, korktuğun için kılarsan namaz, o makbul değil o. Allah için, Allah'ın vaat ettiği o nimetlere, o cennetlere kavuşmak için insan yaparsa Allah Celle Celaluhu onları kabul ediyor. Bak bize Cenab-ı Allah o cenneti onun için anlatıyor bize Allah Celle Celaluhu. Muttakilere vaat olmuş olan o cennetin hali, özelliği şöyledir. Tecrimin tahtiyel enhar. O cennetlerin altından, onların köşklerinin altından, onların o çardaklarının, o yapılmış olan köşklerinin altından nehirler akıyor bir Allah Celle Celaluhu. Kaç tane nehir var? Dört tane. Başka ayet-i kerimede Cenab-ı Allah Meselu cennetilleti vu'idel muttakun fiha enharun min ma'in gayri asin. Muttakilere vaat olmuş olan cennetin hali vasfı şudur. Orada nehirler var. Min ma'in gayri asin. Hiç yosunlaşmayan, kokuşmayan, bozulmayan su nehri var. Ve enharun min hamrin lezzetin li şaribin. İçenler için lezzetli şarap nehirleri var. Ve enharun min lebenin lem yetegayyer ta'amuh. Kokusu tadı hiç bozulmayan süt nehri var. Ve enharun min aselin musaffa. Safi, süzülmüş, tertemiz bal nehirleri var orada. Safi süzülmüş bal nehri. Ve min kulli semara. Bütün meyve çeşitleri var orada. Her cennet ehlinin köşklerinin etrafından dört tane nehir akıyor. Bu nehirlerin her biri istediğinden istediği zaman gidiyor, içiyor, yiyor, yüzüyor, ne isterse yapıyor. Hem de öyle dünya nehirleri gibi bunaldı, bulandı, koktu, şeyde e, çakıl taşları, toprak öyle değil. Hepsi birru, billur, inciler, o yakutlar, onların dibindeki o çakıl taşları hepsi safi. Gördüğün zaman orada çöp möp yok. Onu o kirlenecek öyle bir şey yok. Çöp yok ki. İnsan yediğini affedersiniz helal yok, balgam yok, tükürük yok. Yediği ne oluyor? Güzel bir reyha olarak ondan çıkıyor. İnsan terlediği zaman dünyada teri gidermek için dünyanın parasını harcıyor. Kokuyor. Ama orada koktuğun zaman sen de daha güzel oluyorsun. Kilo yok, orada yok. Yiyeceksin, evet. Öyle işte bak okuyacağız şimdi ayetin devamında. Gelecek orada. Orada istediğin kadar yiyeceksin. O yediklerin hepsi sende baki. Yiyecekler de baki, sendekiler de baki. Dünyada var, gelecek şimdi. Dünyada insan yiyor, içiyor, yaşlanıyor. Yedikleri affedersiniz pislik çıkıyor. Ondan sonra tortusu var, ona çekirdeği var, bilmem nesi var.
Orada öyle değil. Meyve yiyorsun olduğu gibi ne tortu var, ne kabuk var, ne çekirdek var, ne bir şey var. Has meyve olduğu gibi. Dünya şekli benzeyecek elmayı. Şekli benzeyecek dünyadaki karpuza. Ama hiç onun da zerre kadar alakası yok. Ne çekirdek çıkarmakla uğraşacaksın, ne kabuk soymakla uğraşacaksın. Ağzına attığın zaman hop diye kaymaklı lokum gibi girecek içeriye, o kadar. Cenab-ı Allah nasip eylesin. Allah övüne övüyor bize Cenab-ı Allah onları. Bu nehirleri, bu nimetleri Allah Celle Celaluhu vasfediyor bize. Ne için? İmrenin Allah. Fel yetenafesil mütenafesun. İmrenenler. Allah buyuruyor Kur'an'da ayet. İmrenenler. Bunlara imrensin buyuruyor Allah Celle Celaluhu. Hitamuhu misk. Onun sonucu o şeyi içeceksin. Affedersin, ahiretteki o şarabı içeceksin. Onun içtiğin zaman onun en son lokması misk olacak. Dünyada en son lokmayı yediğin zaman artık tiksinti geliyor sana. Öyle değil. O şarabın en son lokmasını içtiğin zaman onun lokması, şeyi, sonuncusu misk olacak buyuruyor Allah Celle Celaluhu. Ee, İnşallah Cenab-ı Allah orada gelsin. Onun için Allah Celle bize, bize bu dünyayı, dünyadaki nimetleri ona göre vasfediyor Cenab-ı Allah. Bak ne buyuruyor? Ve ferihu bil hayati dünya. Onlar dünya hayatına okuduk ya birkaç gün, bugün, bugün sabah namazında Allah buyuruyor ki ve ferihu bil hayati dünya. Onlar dünya hayatına mı sevindiler? Bu yaşadıkları dünya hayatına mı seviyorlar? Onu mu istiyorlar, ona mı seviniyorlar? Ve mel hayatü dünya fil ahireti illa meta. Dünya ahiret hayatına göre çok azıcık bir faydalanmadır, bir metadır. Azıcık bir faydalanma. Ha, birazcık yiyoruz işte, azıcık bir kebaptan tat alıyoruz, meyveden tat alıyoruz. İşte o azıcıktır o. Vallahi buyuruyor o kadar. Eradîtüm bir hayati dünya. Allah Celle Celaluhu. Ey müminler, size Allah yolunda cihada çıkın denildiği zaman niye yerinizde çakılıp kaldınız? O cihada Allah'ın hükümlerini yaymaya harekete geçmediniz. Eradîtüm bir hayati dünya. Siz dünya hayatına mı razı oldunuz? Bu dünya hayatına mı razısınız siz? Ve mel hayatü dünya fil ahireti illa meta. Dünya ahiret hayatına göre azıcık. Ve mel hayatü fil ahireti illa kalil. Dünya ahiret hayatına göre azıcık bir şeydir buyuruyor Allah Celle Celaluhu. Buna mı razısınız siz? Onun için Cenab-ı Allah hepimizi bu dünyanın ehli değil, ahireti temenni edenlerin ehli eylesin. Evet, ayetin devamında ökülühâ daimun ve zilluha. Allah'ımız buyuruyor ki o ahiretin, o cennetin yiyecekleri daimidir. Ve zilluha, oradaki gölgeler de daimidir. Ne demek daimi? Şimdi şöyle düşünelim. Bizim elmamız var, bizim domatesimiz var. Yaz mevsiminde var. on gün sonra daldan koparsan çürüyüp gidiyor. Etini hayvanı kessen beş gün sonra kokuyor. Bizim yediklerimiz, bedenimize girenler ne oluyor? Yok olup çöp olup gidiyor. Bir şekilde çıkıyor. Ama ahiretin nimetleri daimidir.
Oradaki elma, oradaki muz, oradaki karpuz mevsimi diye bir şey yok. Her zaman var. Her zaman. O daimi, o olmayacak. Onu yesen bile o tükenmeyecek. Sen burada yiyorsun, yiyorsun, yemeği tükeniyor. Orada sonu yok. Bunun sonu ne zaman geldi? Sonu yok. Tükenmiyor. Daimi. Yediklerin de daimi, var olanlar da daimi. Ve zilluha. Allah'ımız öyle buyuruyor. Onun, o cennetin gölgeleri de daimidir. Şimdi şunu Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de ayet-i kerimede olabilir. Cennette ne yok? Güneş yok. Ama güneşin verdiği ziya ve nur var. O arştan geliyor. Arş Cenab-ı Allah'ın en büyük yarattığı varlık. Onun yaydığı nur bütün cenneti de cenneti de aydınlatacak. Cennetin vermiş şey, güneşin vermiş olduğu o hararet. Nereye sığınayım? Hangi ağacın altına, hangi çardağın altına, hangi gölgeye gidip sığınayım diye kaçtığımız o yakıcı güneş orada yok. Ama onun o parlaklığı, o günde, gündüz yaymış olduğu o nur, o cennete daimi olacak, sürekli var olacak. İşte onun zilli dediğimiz, o güneşin verdiği o ziya dediğimiz o daimiydi. Orada gece yok. Çünkü gece karanlık. Orada uyku yok. Çünkü uyku gaflete gidiyor, boşa gidiyor. Orada hep zevk var. Boşa zaman gitmek yok orada. Hep zevk. Yok yok, uyku, uyku gaflettir. Uyku boşa geçen zamandır. Orada boşa geçmeyeceği bir zaman uyku yok. Cennette uyku yok. Ne var orada? Uyku ya, uyku harcayacağı, harcayacağı zamanda zevklenme var. Hep zevk var. Ya, onun için de ahirette bunların tamamı nimet, tamamı menfaatlenme var orada. Sen burada bizde dünyada bize uyku tatlı geliyor değil mi? Bu bedenimiz yoruluyor. Orada Allah ne buyuruyor? La nasa, orada bir yorgunluk yok, <laughs> bir şeylik yok orada. Yorgunluk yok ki orada. Uyar yorgunluktan sonra ne olsun, ne olsun gidip dinlenersin de istirahat edersin de tatlı da uyku, uyku uyuyorsun. Öyle bir şey yok. Onlar hepsi nimet. Evet. Ükülühâ daim olur. Tilke ukbellezîne ettekav. Allah'ımız buyuruyor ki işte bu muttaki olanların sonuçta elde edecekleri nimetlerdir. Muttakilerin bak sonuçta elde edecekleri nimetlerdir. Cenab-ı Allah ma indekum yenfedu. Allah buyuruyor. Sizin yanınızda bulunanlar ne varsa kendi bedeninizde, yediklerinizde, mallarınız, cebinizdeki paranız da, yanınızdaki ananız, babanız, evladınız ne varsa hepsi yok olup gidiyor. Hepsi bir yokluğa gidiyor. Hepsi ölüyor gidiyor. Kaybediyorsun onları. Kendi bedenin gidiyor gençken. Ne kadar para verirsen sana gençliğimi geri alırım diyorsun. Gidiyor işte onlar. Hepsi gidiyor. Ve mâ indallahi bâ. Allah'ın katında olanlar ise hep kalıcıdır onlar. Allah'ın katına gittiği zaman insan cennete gittiği zaman hem oranın nimetleri kalıcı hem de sen kalıcısın. Hem yediklerin kalıcı hem sen kalıcı. Orada yok olmak yok.
Evet. Ve mâ utitu min şeyin femetâ'ul hayâtü dünya. Allah'ımız buyuruyor ki size bu dünyada verilmiş olan sahibi en herkesin en çok sevdiği bir şey var. Ne varsa, neyi seviyorsun? Ve mâ utitu min şeyin femetâ'ul hayâtü dünya. Şu dünya hayatının metaadır. Bu dünya hayatında faydalanacağınız bir şeydir ve zinatı. Bu dünya hayatının bir süsüdür. Süsü giyiniyorsun, güzel elbise, işte tıraş oluyorsun, güzelleşiyorsun kendine göre, beğendirtiyorsun kendini. Bunlar hepsi dünyadaki verilen şeylerdir. Ve mâ indallahi hayrun. Ama Allah'ın katında olanlar ise bunlar sizi böyle, ama Allah'ın katında hayrun ve ebka. Daha hayırlı ve kalıcıdır onlar. Allah'ın katındakiler hep kalıcı. Burada olursun bir tıraş, bir ay sonra, on gün sonra bir daha tıraş olman lazım. Orada öyle değil. Orada her zaman nazifsin, her zaman tertemizsin. Bütün kıyafetlerin, kisvelerin terlemiyor ki, kir yok ki kirlensin. Her şey tertemiz. Şey toz toprak yok. Her taraf tertemiz. Cenab-ı Allah evet orayı Allah'ımızın ber fel yetenafesi ve fî zâlike fel yetenafesil mutenafisun. İşte bu nimetlere imrenenler bunlara imrensinler buyuruyor Allah'ımız. Cenab-ı Allah hepimizin hedefini Allah'ımızın rızası, Allah'ımızın övdüğü, razı olduğu şeyler, yermiş olduğu Allah'ımızın e, kötü olarak bize beyan etmiş olduğu şeyleri kötü olarak görmek, Allah'ımızın bize övdüğü, methettiği şeyleri hedef olarak onları gaye gütmek cümlemize nasip eylesin. Ve ukbel kafirinen nar. Ayeti Allah Celle Celaluhu buyuruyor. O kafirlerin ukbası, onların sonucu ise ennâr, cehennemdir buyuruyor Allah Celle Celaluhu. O da, o da, o da kalıcı. O da cennetteki nimetler insanlar nasıl kalıcı ise cehennem de oradakiler de onlar da kalıcıdır. Onlar da yok olacak değil. Şu yani şu ebediliği e, sakin bir kafayla hepimizin ve acizane düşünmenizi tavsiye ederim. Yani şöyle başımızı iki kafa arasına, iki elimiz arasına başımızı alalım. Koyalım şöyle bir masana, sandalyenin veyahut da rahlenin üzerine kafamızı koyalım. Ya şu ebedilik neymiş? Birazcık bir kafa yoralım. İnsan tabiri caizse biraz ileri gitse çıldırır, çıldırır. Ebedi, ebedi azap içerisinde olmak ne demek ya? Allah'ım eridikçe eridikçe bir daha beden olacak, bir daha yanacak, bir daha eriyecek, bir daha olacak, bir daha olacak. Ne zaman? Hiç sonu yok ki bu. Hiç sonu yok. Acayip bir şey. Cenab-ı Allah muhafaza buyursun. Allah'ımız hepimize imanla kendisine kavuşmayı nasip eylesin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.